Dışarıdan bakınca ben size hep şöyle düşündüm. Siz parti içinde sivri çıkışları olan, arada böyle sivri bir laf eden, hep şöyle düşündüm. Bunu dedim herhalde daha önceden Sayın Tayyip Erdoğan'la konuşuyorlar. Hani ben böyle böyle bir şey soracağım. Siz de buna hazırlıklı olun. Ama sonra anladım ki öyle de değil.
Yani bir kere her insan kendisi özgün ve özgürdür. Ben özgür akıllıyım. Özgün de iradem var. İrademin hürriyetine çok değer veririm. Özgün aklıma da değer veririm. Ama bunu yaparken içinde bulunduğum şartların nezaketine, zerafetine içtenlikle hassasiyet gösteririm. Ancak bir gerçek var ki eğriye eğri demek, doğruya doğru demek de bizim olmazsa olmazımızdır. Çünkü Kur'an, Allah açık emrediyor. Yalancı şahitlik yapmayın diyor. Doğruyu söyleyin diyor. Ki benim bulunduğum noktanın bana bireysel olarak bu bir makamsal mücadele değildir. Mevkisel mücadele değildir. Bir güç devşirme mücadelesi değildir. Ben Sayın Erdoğan'ın liderliğine, bu ülkenin ihtiyacı olduğuna inanan bir insanım. Dolayısıyla ülkemin, milletimizin, devletimizin ihtiyaç duyduğu bir liderlik duruşuna benim vazifem onun ardında duran bir insan olarak destek olmak. Destek olmak sadece evet çok doğru alkışlıyor demek değildir. Gerektiğinde sahada, çünkü ben sokakta yaşayan bir insanım. Benim korumam yok, şoförüm yok. Ofisimize geldiğiniz zaman asla herhangi bir şekilde bir sekreterden geçmezsiniz. Direkt misafir ettiğim odamda ağırlanırsınız. Dışarıda tek başıma dolaşırım. Niye? Çünkü sokak bizi besleyen güç. Siz Hakkari Yüksekova'da insanların ne düşündüğünü bilmezsiniz. Siz İstanbul'da Sultanbeyli'dekilerin ne düşündüğünü, Bağdat Caddesi'ndekilerin ne düşündüğünü bilip ortalama kesişme noktalarını inşa edebilme çabanız olmazsa, bunu dillendirmezseniz, bunu seslendirmezseniz ya da birisinin bir yerde Sayın Cumhurbaşkanımızın imzasının ardından o imzayı Sayın Cumhurbaşkanımızın mücadele ahlakı, karakteri, davranış biçimine göre şekillendirmeyi gerçekleştirmek yerine kendi egemenliğini ihdas etmek için bir adıma ben orada boyun bükmem, sesimi çıkarırım. Ve o sizin gördüğünüz sivri çıkışlar aslında doğrudan bir yanlışı görüp o yanlışa karşı uyarma hamlesidir. Bunu niye açıktan yapıyorsun? Dijital her şeyi artık şeffaflaştırdı. Bir kere dijitalin sosyolojisini, dijitalin psikolojisini anlamayan hiçbir arkadaş siyaset yapmasın.
Cemiyet hayatında da olmasın. Yani bir sivil toplum kuruluşunda ben başkan olacağım ama ben hiç sorgulanmayacağım. Hiç eleştiri yapılmayacak. Hiç sorgulanmayacağım. Hiç yaptıklarıma kimse itibar. Bu dönem geride kaldı Armağan Bey. Nerede kaldı? 40 sene öncesinde kaldı. Yani kapalı toplum, kapalı devlet modeli. Bugün devletlerin bile sınırları dijital üzerinden aşıldı. Yani şimdi siz devletlerimizin, ordularımız, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, 784 bin kilometre karemizin her bir karışını sınırlarımızda güvenliğini sağlıyor. Peki bu askeri güvenlik tek başına yetiyor mu? Dijital güvenlik ve artık bir siber güvenliği konuşuyoruz. Niye? Mücadele İpsala'dan, Kapıkule'den, Cilvegözü'nden, Gürbulak'tan değil, siber uzaydan başladı. Eğer siz uydular üzerinden sınırlarınızı gözetleyecek hamleyi yapmazsanız, sınırlarınıza yönelik adımlar Çin neyi tespit etmiş? Belki dikkatinizi çekmiştir. 3000 tane göz tespit etmiş. Yabancı ülkelere çalışan Çin'in ulusal güvenliğini tehdit edecek noktada kamera sistemi tespit etmiş. O dev gibi coğrafyada şimdi. Şimdi siz bir kamerayla ya da uzaydan bir uyduyla sizin güvenliğiniz her an riske edilebilir. Bir müddet sonra lazer savaşları gelecek. Şimdi bunun olduğu yerde dijital sosyolojiyi, dijital psikolojiyi anlamayan hiç kimse milletin önüne çıkıp öyle parlak laflar etmeyecek. Efendim ben parlak lafları ama ben hiç eleştirilmeyeceğim, hiç sorgulanmayacağım. Benim yaptıklarım bu bitti. Niye? Dijital şeffaflığı sağladı. Ne demek o şey? Bu şeffaflık tabii ki her zaman, kimi zaman hakaret boyutunda, kimi zaman yalan, iftira boyutunda, kimi zaman bunlar olur ama dijitalin temel noktası şu: sorgulanıyorsunuz, sorgulanacaksınız. Siz sorgulanmıyor musunuz? Sosyal medya üzerinden. Biz de siyasetçi. Dolayısıyla benim yaptığım şu. Efendim bunları açıktan konuşmasan, bizim açıktan konuşmazsak, bizim açıktan konuşmadıklarımızı zaten sokak, dijital üzerinden anında konuşuyor, anında refleks gösteriyor. Mesele siyaset kimle yapılır? Sokakta yapılır. Siyaset sokakta yapıldığına göre siz sokağın sesini dijital üzerinden duymayacak mısınız? O refleksleri görmeyecek misiniz? Ya da şunu mu diyecek? Ben yaptım oldu herkes. Böyle bir dünya yok. Hiçbirimizin yok. Yani liderlik de boyut değiştirdi. Nasıl boyut değiştirdi? Geçmişte dikey liderlik vardı. Bugün artık yatay liderlik var. Ne demek dikey liderlik? Geçmişte liderlerin gücünün etrafında şekillenmiş bir yapı vardı ve bu dikine aşağı doğru indi. Bugün liderlik yataylaştı, düzleşti. Neden düzleşti? Aynı şekilde dijitalin sosyolojisi, liderliğin de tarzını, psikolojisi, liderliği de yataylaştırdı. Şimdi eskiden bir partinin kongresi sadece kendini ilgilendirirdi.
Şimdi herkes ilgilendi.
<laughs> Şimdi bunu anlamadan siyaset mümkün mü? Bunu anlamadan siyasal liderlik mümkün mü? Bunu anlamadan toplumun önüne çıkmak mümkün mü? Dolayısıyla ben bunu gördüğüm için şunu söylüyorum. O sizin sivri çıkış olarak gördüğünüz hiçbirisi hamasete dayalı değildir. Yani ben itiraz etmek için itiraz edeyim değildir. Hepsi o refleksi göstermeden önce sokağın aklını, yüreğini, sözünü işitmek, sonra onu tartmak, sonra onu istişare ederek evet bu uyarıyı yapmalıyız demek.